Hıyarto.
Şöyle. Lan şöyle. Oğlum. Dur şöyle. Allah'ım ya Rabbim.
Merhaba arkadaşlar, Supraland Crash'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Keyifleriniz nasıl? Umarım iyilerdir kendileri. Arkadaşlar 1000 abone olduğumuzda bir çekiliş yapacağız. O yüzden abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Çekilişin detaylarını ilerleyen günlerde bir video çekip sizlere anlatacağım arkadaşlar. Ve videolarımızı beğenip paylaşırsanız çok sevinirim. Evet, şimdi arkadaşlar bir kardeşimiz söylemiş son iki hırsızın yerini, sağ olsun. Hemen gidelim bir inceleyelim. Demiş ki çamaşır ipi de ki niye böyle hecelediysem, çamaşır ipindeki hırsız kıyafetiyle karşısındaki kayayı bir dakika böyle tam hizala demiş. Ne demek istediğini tam anlayamadım ama bakacağız arkadaşlar. Son iki adet hırsızımız kalmıştı. Onları da bulmak bayağı zor. Şu anda oyunun %99'unu bitirdik. Son iki adet hırsızı da bulabilirsek oyunu %100 yapacağız. Ya, bulabilir miyiz? Ben pek zannetmiyorum. Çok zor yani. Eğer yorumda anlatıldığı kadar kolaysa buluruz da. Yani biraz zor gibi geliyor bana arkadaşlar. Diğeri de bu evlerin birinde demiş. Evlerin etrafında falan demiş. Bakacağız. İnşallah o kadar kolaydır. Ve oyunu tamamlamış oluruz. Şimdi arkadaşlar şöyle bir çıkayım. Sanırım bu. Buralarda başka yok. Böyle gidiliyor mu? Gidilmiyor. Bununla karşısındaki kayalıklar şura mı ki acaba? Onları hizalayacağız arkadaşlar. Ama hizalamaktan kastını anlayamadım. Yani tam olarak ne demek istediğini yorumda anlayamadım. Şimdi bununla kayalıklar buralar mı ki acaba? Ama onu nasıl hizalayacağız? Şuraya bir küp koyayım olmadı. Şöyle yapalım. Hadi be. Çok uğraştırıyorsun. Ayıp ediyorsun ama. Vallahi ayıp ediyorsun. Bak. İstesen çıkarsın. İşte çıkıyorsun. Amacı beni yormak. Bu oyunun amacı beni yormak. Ha, güzel. Buradan bağlantı kuruluyor mu diyecektim. Kuruldu. Ama dur. Biraz daha şuradan mı kursak? Oradan bir deneyeyim.
Hop. Lan lan. Yohu. Şöyle. Buradan. Abi. Vallahi billahi. Ya nasıl çıkacağım şimdi ben buraya? Kurulu düzeni bozdurdu. Al işte küp de gitti. Arkadaşlar bulamazsak hırsızların yerini artık yeter yani. Hop. Bununla nereye hizalayacağız ya? Keşke daha böyle açık, daha net yazsaydın kardeşim. Belki de sen yazmışsındır net bir şekilde de ben anlayamadım. Ben anlayamadım. Bununla hangi kayayı hizalayacağız onu tam şey yapamadım. Yani acaba bu mu ki söylediği, yoksa başka bir şey mi ki? Ben çözemedim yani şu an. Bakın hiçbir şey olmuyor. Acaba hangi kaya? Hangi kaya? Hangi kaya? Ya buralarda ama hiç öyle bir şey yok ki. Neyse arkadaşlar artık bunu iptal ediyor. Daha detaylı bir yorum gelene kadar. Şimdi buradaki evlerin etrafını mı demişti? Sanırım öyle. Bakalım. İçlerine de bakıyorum. Şuradan şöyle başlayalım. Yok abi. Hiçbir şey yok gördüğünüz gibi. Şu taraflara bakacağım. Abi burası tam hırsızlıkmış. Yalnız burası tam hırsızlıkmış ama yok. Görüyorsunuz arkadaşlar, bakın hırsızların yerine yorumda yazıldığı gibi inceliyorum. Ama buralarda hiçbir hırsız yok. Bakın. Her yeri düzgünce bakıyorum. Arıyorum, tarıyorum. Bak. Aa! Charlie! Adamım! Adamım! Ağacın altında senin kafana meyve düşer. Charlie seni! Arkadaşlar. Son bir. Son bir hırsız kaldı. Demek buradaymış ya. Evin etrafında dediği demek ki bu. 22.'yi de bulduk. Arkadaşlar keyfim yerine geldi. Ama şimdi gel gör ki bu çamaşır ipi işini çözemedim. Yani bunu Çok ilginç ya. Bununla hangi kayayı hizalayacağız? Onu var ya hiç anlamadım. Hiç. Acaba bu çamaşır ipi mi? Başka bir yerlerde de var mı ki? Ama yok. Bir tek burada vardı. Bunu nasıl yapabiliriz ya? Veya etrafa bir bakalım arkadaşlar. Başka çamaşır ipi var mı? Şuradan bizim copidi copidi alalım. Şuradan alıyor. Ya anlamadım hakikaten ya. Başka çamaşır ipi yok ki herhalde benim bildiğim. Veya aklıma gelmiyor şu anda. Tamam gel bakayım. Buradan havalanalım. Aferin evladım. Kalk bakayım. Kalk bakayım. Şuraya geçince birazcık hız verelim. Dur bakayım sen. Hafif hız verdim. Yamuk durduk ya, yamuk gidiyor. Bak yamuk hızlandı. Şimdi haritalara bakalım. Burada var mı ip? Yok. Devam ediyor. Böyle dümdüz devam ediyor. Dümdüz. Şuralarda altın kalmış bak aşağılarda. Buralar ne? Bir şey değil. Buralarda ip var mı? Yok. Oralarda ip var mıydı? Yok. Şu taraflarda ip var mıydı? Yok. Buralarda ip var mıydı? Yok. Abi buralarda yok. Aa buralar ne böyle? Çiçekler çiçekler var. Ha, geldiydik oralarda da yok. Abi şuraya bir inelim ya. Çok güzel yer. Hop hop dur. Aman diyeyim. Aman diyeyim, az daha gidiyordun. Az daha gidiyordun. Hayatını kurtardım seni. Coppi coppi de. Arkadaşlar. Buralarda da ip yok ki. Oralarda da ip yok ki. Neredesin? Gel bakayım buraya. Seninle nereye gidebiliriz başka? Şöyle bir hız vereyim. Yavaşça. Buralarda falan hiç ip o tarz bir şeyler yok ki arkadaşlar. Bir tek orası var. Son bir tane hırsız kaldı ya. Vallahi billahi var ya çok üzülüyorum ya. Ya bir tane bir tane. Onu da bir bulabilseydik. Aşağıda bir şey mi gördüm? Abi bir dakika şurayı bir inelim. Aşağıda bir şey gördüm gibi. Atla kardeşim. Atla kardeşim. Sen gitme. Hop. Dur burada. Şöyle yapalım.
Dur ya. Tamam. Tam aşağıda hırsız gibi bir şey mi gördüm? Abi ben nereye indim? Bura değildi ya sanki ya. Buralarda falan da mı yok? Buralarda da yok. Buraları inceledik mi arkadaşlar, şu kutuların içlerini falan? Buranın da içi yok. Buraların içi var. İnceledik mi? Bakalım. İncelemişiz arkadaşlar. Buralarda da yok. Gördüğünüz gibi. Bu çalıların arasında yok. Şurada bir yerde var mıdır acaba? Yoktur acaba. Evet. Ama ben sanki daha farklı bir yer bulduydum gibi. Dur bir dakika. Şuradan şöyle aşağı bakarken. Dur. Aman diyeyim. Lan. Şöyle dur. Bak. Niye ışınlanmıyorsun? Su mu kaçıyor ayarlarında senin? Dur öyle sabit işte. Ben nereye gördüydüm? Bir yer gözüme çarptı gibiydi arkadaşlar ya. Yok. Yok yok aynen. Herhangi bir şey yok arkadaşlar buralarda gördüğünüz gibi. Maalesef yok. Ya bence pardon. Arkadaşımızın dediği yerde arkadaşlar o çamaşır ipinin oraları biraz daha incelememiz lazım. Bakalım bulabileceğiz mi? Bulamazsak artık daha detaylı bir yorum atarsanız bir sonraki videoda o hırsızı yakalarız. Atmazsanız da olsun. Bir kardeşimiz bir dakika, niye takıldın? Niye takıldın? Hıyarto gel bakayım, sarı hıyar seni, gel buraya. Gel bakayım, atla oğlum, atla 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 atla, hop bidik. Bir arkadaşımız Hulk olup uç demişti. Onu yaparız bir sonraki videoda eğer son hırsızın yerine bulamazsak, beceremeyeceksek. Birazcık şöyle hız yapalım abi. Çarpmayalım kayalara. Ya kaya ile hizalı ne demek ya? Onu tam anlayamadım arkadaşlar ya. Vallahi kusura bakmayın.
Kaya ile hizala ne demek tam olarak anlayamadım vallahi. Abi bura değil miydi? Buraydı. Atlıyor. Atlıyor. Hop, tam da tepeye atladım. Şuraya da geçeyim hatta. Bu arada arkadaşlar, bugün benim doğum günüm. 27 Eylül 1996'da doğdum. Bugün günlerden benim doğum günüm. Şu hırsızı da bulabilirsem gerçekten çok sevineceğim. Şöyle ineyim. Abi oradan şuradan tutuluyormuş aslında. Küp koymaya hiç gerek yokmuş. Şimdi abi ben henüz daha anlamış değilim bunu, kayalıklarla hizalamanın ne alakası var? Yani bunu buysa alınması lazım, bu değil. Abi ön tarafından bakmak falan mı lazım ki ya? Yo. Hangi kayayla hizalayacağız acaba bunu? Aa bir dakika, düştüm. Son bir tane kaldı. Bir ya, bir ya. Gözünü seveyim bir ya. Hadi ya, bu bölüm bitirelim işte lan. Acaba böyle mi yapacağız? Yo. Arkadaşlar hiçbir şey olmuyor. Hiçbir şey olmuyor gördüğünüz gibi. Bununla yani bu mu? Değil. Hiçbir değil ki. Bununla da hangi kayayı hizalayabilirim? Arkadaşlar cahilliğime verin. Ben bunu yapamayacağım büyük ihtimalle. Daha açıklayıcı, daha net bir yorum atarsanız dediğim gibi bir sonraki videoda uğraşalım biraz daha bunun için. Son bir tane hırsızımız kaldı. Ben isterdim yapalım. Bu bölümde bunu da bitirelim çok isterdim. Ama ve lakin bunu anlayamadım. Yani kayayla aynı hizaya getirme işini çözemedim. Yani nasıl yapılacak, buranın içinden bir şeyler var mı? Yok. Bunlar falan ya, bu bazı yerlerde var böyle ama. Hıyarto. <laughs> Neyse. Bu işin ne iş olduğunu anlayamadım ya. Üzüldüm vallahi, üzülmedim değil. Bir tane kalmış. Onu da hani yapmayı isterdim. Tepesine çıksak bir şey oluyor mu? Bir saniye.
Tepesinde duruyor mu bu? Dur. Lan lan. Hay Allah'ım ya Rabbim.
Şöyle. Lan. Şöyle. Oğlum. Adamı hasta mı edeceksin ya? Adamı hasta eder ya. Dur şöyle. Allah'ım ya Rabbim. Bak. Çık şuradan. Adam delirtme. Niye durmuyorsun? Burada. Oğlum ne oluyor hakikaten ya? Ben çıldıracağım bak şimdi.
Niye durmuyorsun burada? Hah. Altı üstü bu. Şunu şöyle tepesinde durdum. Hırsızın. Pardon, hırsız kıyafetinin. Hırsızın demişim. Etrafa şöyle son bir kere daha bakacağım. Ondan sonra videoyu noktalayacağım arkadaşlar. Bakın. Kaya olarak burayla mı? Buralarla mı? Buralarla mı? Her yer kaya. Buralarla mı? Sanırım anlayamadım ben bu işi ya. Bu işi anlayamadım ve selam. Şöyle kayaya doğru bakıp falan mı bir şey yapacağız? Şöyle falan mı? Kayalarla aynı hizayı hizala. Şöyle. Biraz daha uzaktan mı bakalım acaba? Yine kayalarla niye hizalıyoruz ki eğer bunu bu şekilde alacaksak? Hiç anlamış değilim şu an. Kardeş bir yardım etsen. Ha? Abidik gubidik şapkalar takıyorsunuz, bir yardım etsen. Arka tarafta göz gibi bakın. Şu arka tarafa baksanıza, göz gibi. Acaba onunla mı hizalayacağız? Tam anlayamadım ki ben işi. İşin formülünü anlayamadım ki. Onunla da nasıl hizalayacağım ki? Arkadaşlar orada hakikaten göz mü? Ne orada öyle ya?
Orası biraz mantıklı gelmeye başladı ama hizalanmıyor. Tam buralardan mı hizalayacağım? Yo. Bir saniye. Onu kafası olarak yani hizalamaktan kastınız o mu acaba? Ben bunu nasıl hizalayabilirim ki? Arka tarafta bakın şapkası gibi falan duruyor. Çok mantıklı da onu nasıl hizalayacağız? Sıkıntı orada. Buradan baktığımızda da çok aşağıda oluyordu. Şöyle yapsam hiç olmuyor değil mi? Yahu çık şuradan. Bir saniye. Seni şuraya koysak. Şimdi şöyle yapsam. Bir şeyler deniyorum arkadaşlar ya. Biraz daha yukarıya mı alalım? Abi şurada durabiliyor mu? Harikasın. Arkadaşlar tam hizaladım. Al. Bak. Tam hiza. Şu an itibariyle tam hiza. Ama hiçbiriyle de bir şey olmuyor bakın. Yani kendiniz de gördünüz. Şu anda benim daha fazla aklıma bir şey gelmiyor. Belki düşünsem gelir ama yani şu an için fazla uğraşmak istemiyorum arkadaşlar. Çünkü bir zamandan sonra insanın sinirlerini bozabiliyor. Gördüğünüz gibi aynı şeyleri tekrar tekrar yapmak insanı gerçekten hasta ediyor. Ama bak en mantıksız şu an bence benim dediğim yer. Bak. Ya benim bulduğum yer şu an burası bence. Bakın. Gördüğünüz gibi hırsızın kıyafeti var. Kafası var. Şapkası da var. Ama ve lakin hırsızı alma şansımız yok. Evet.
Neyse arkadaşlar. Bu bölümü de burada noktalayalım. Gördüğünüz gibi son bir adet hırsızımız kaldı. Onun da bu olduğunu söylemişsiniz. Çok uğraştım ama yapamadım, beceremedim. Cahilime verin. Daha detaylı bir yorum atarsanız bu videonun altına bir sonraki videoda hırsızı bulup daha sonra da yeşil dev Hulk olup uçmayı deneyeceğiz arkadaşlar. Umarım beğendiğiniz, keyif aldığınız bir bölüm olmuştur. Eğer beğendiyseniz beğeni paylaşmayı unutmayın ve minik kanalımıza abone olup bildirimleri açarak bize destek olursanız çok çok sevinirim. Tekrardan söylüyorum, 1000 aboneye özel çekiliş yapılacak, haberiniz olsun. O zaman bir sonraki videoda tekrardan görüşünceye dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.